Selamun aleyküm canlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle mercimekli köfte yapmak istedim. Mercimeğimi şöyle bol olsun diye tencereme koydum canlarım. Şimdi mercimeğim pişsin. Daha sonra mercimeğin içerisine bulgurumuzu ekleyeceğiz. Şimdi salatamı yapayım. Soğan salatası, normal salata. Şöyle yavaş yavaş yapmaya başlayayım canlarım. Şimdi pişmiş olan mercimeğimizin içerisine şöyle bulgurumuzu göz kararı ailenize göre yapın canlarım. Şöyle.
Canlarım.
Uuu, mercimekli köfte de çok güzel olur. Arada bir yapıyoruz.
Bir de ayran olur güzel yanına.
Salatamız, ayranımız. Bir tane de içine küçük patates doğradım. Doğrayabilirsiniz, doğramayabilirsiniz.
Çiğnemeden yutacağım.
Evet canlarım, şimdi şöyle soğanını doğradım, yağını koydum. Bulgurumuzun da altını kapattık, şöyle dinlensin. Burada da salatamızı şöyle yapıyoruz.
Kim o?
Soğan salatası, turşu, turp, bunun yanında güzel gider. Şöyle roka. Burada Berkay. Berkay bak bakayım kuzum.
Lahmacunu getirttirdi, yemedi. Şimdi hamur kaldı.
Hele kurban olayım.
Aa, yana.
İçerisine bir kaşık domates salçası, bir kaşık da biber salçası ekleyeceğim canlarım.
Yemek. Yemek.
Evet, şöyle salçamızı ekledik. Şimdi doğramış olduğumuz yeşil soğanla maydanozumuzu da
Bu o biber ne kadar acıymış.
Hangisi bana ver.
en sonunda kapattıktan sonra ekleyeceğiz.
Aa, şeyin üstündeki biber.
Hani?
Salatanın üstündeki biber zehir gibi.
Bana bunlar hepsi tatlı.
Şimdi soğanımızı da şöyle doğradım, hazır ettim.
Duvar derece.
Yağımızı da yaptık.
Hadi düzgünce.
Karıştırıyor.
Bekliyoruz aynen.
Düşüyor anneciğim.
Yemek olur şimdi sıcak sıcak yeriz.
Yemek oldu çok şey, sıcak sıcak yoksa.
Doydum.
Daha yersin sıcak sıcak çiğnemeden yutarız onu.
Bir,
Anne.
iki, üç, dört, beş.
Berkay sen seviyor musun kuzum bunu? Yusuf abim çok sever.
Tadını bile bilmiyordur Berkay.
Yok.
Bunun adı dayıcığım.
Uuu, Yusuf bu merz.
Var mısın canım?
Vereyim mi sana?
İsmail tabağını bitirmiş.
Bir tadımlık daha alayım şöyle. Tabağımı bitirdim, son tadımlık.
İsmail afiyet olsun.
Al.
Hoşça kalın arkadaşlar. Sizin için yiyeyim bir.
<laughs> Sizin için yiyorum diyor.
Sen kimin için yiyorsun?
O da senin için yiyor. <laughs> Uy.
Ye bakayım.
Hadi hoşça kalın.
Hadi.
Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız.